Selam.
Merhaba arkadaşlar.
Nişandan çıktık.
Nişan sonrası kahve içelim dedik.
After party.
Evet, gerçekten after party. Sese gidecektik ya.
Gitmek üzereydik.
Şimdi arkadaşlar Kinder sürpriz yumurta açacağız. Şu şekilde. Ben bu hallerini çok seviyorum ve görünce direkt almak istedim.
Bu hani ne, ne farkı var ki?
Yani bu orijinal hali. Hani şey plastik hali değil. Bir tane plastik hali var ya böyle, o çok kötü o ya.
Ha.
Bu orijinali bu yani, anladın mı?
Bence de.
Hadi açalım. Benimkine sen harikasın yazıyor. Aynen. Şöyle açacaktım biraz. Bakın. Oh shit.
Ben daha tertipli açmaya taraftarıyım.
Ay şu çikolatadan bir yiyeyim ya. Hmm. Bunun tadı var ya. O kadar güzel ki. Oyuncak ne çıkacak acaba?
Kesin bana yine bok gibi. Neyse olumlu. Çok güzel bir şey çıkacak bence. Çok tatlı bir şey çıkacak.
Benimkinden bence troll bir şey çıkacak. Abi şaka mı ya?
Ne o? <laughs>
Araba. Seninki tatlı bu arada.
Bu ne oğlum? Canavar gibi.
Olsun ya, araba değil en azından. Ben bu arabayı ne yapayım? Bir yerime mi şey yapayım?
Sen ama mavi de almadın gerçi.
Sarı benimki.
Böyle. Bu ne oğlum?
Sonunda şöyle oluyor yani. Ben yapmadım.
May maymun çıkmış bana. Bu bir gönderme.
Bence seninki tatlı bu arada. Benimki bok gibi. Yani bunu artık bir arkadaşıma hediye ede- edeceğim. Şeye veririm, Ahmet'e falan ne bileyim. Çok kötü. Disappointed.
Batman. Bu ne? Aa, hiçbir şey anlamadım ben.
Neyse kahvemi içeceğim ve çikolatamı yiyeceğim. Önemli olan buydu aslında.
Pardon nasıl?
Benim kocam. Hmm. Lan sinek.
Biraz yaptım.
Çay latte salebe benziyor.
Altıma bir
Ya sinek bak kanka gider misin?
kırdım mı ben? Anlamadım, bu mu yani?
Bu mu?
Wow.
Güzel.
Çok iyi.
Sinek ne burada ya? Meslen burayı.
Regulam çok iyi geldi.